Merhaba sevgili öğrenciler, sevgili veliler. Hepimizin heyecanla beklediği karne gününe geldik. Bu yıl karnelerimizi pandemiden dolayı e-karne olarak alacağız. Peki e-karneyi nasıl görüntüleyebiliriz? Nasıl yazdırabiliriz? Bunları şimdi beraberce bakalım. Google'a e-okul yazıyoruz. Arama sonucumuzda en üstte çıkan e-okul yönetim bilgi sistemini tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza iki seçenek geliyor. Bu seçeneklerden sağ tarafta yer alan Veli Bilgilendirme Sistemi girişi seçiyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada resimdeki rakamları, yukarıdakileri yazıyoruz. Öğrencimizin TC kimlik numarasını yazıyoruz ve öğrencimizin okul numarasını yazarak giriş yapıyoruz sisteme. Daha sonra Veli Güvenlik Kontrol diye bir ekran geliyor. Burada çeşitli sorular var öğrencimizle ilgili. Öğrencinin nüfusa kayıtlı olduğu il ya da işte öğrencimizin şubesi hangisidir gibi örnek sorular burada görüyorsunuz. Bu soruları cevapladıktan sonra aşağıda öğrencimize ait resmi seçiyoruz ve tamam diyoruz. Böylece öğrencimizin e-okul ekranına girmiş oluyoruz. Hemen ekranın sol tarafında e-karne butonu var. Oraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman ben Chrome tarayıcı kullanıyorum. Hemen sağ üst tarafta pop-up engellendi diye bir uyarı yazısı geliyor. Onun üzerine tıkladığım zaman e-okul sitesindeki pop-up'lara her zaman izin ver butonunu seçip bitti diyorum. Daha sonra tekrardan e-karne butonuna tıklıyorum. Beni rapor ekranına yönlendiriyor. Bu rapor ekranında karnemizi ya da takdir belgesini, öğrencimizin aldığı herhangi bir belge varsa onu görüntüleyebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en üstte yer alan Java göstericisi diyor. Biz buradan PDF indir seçeneğini seçiyoruz. Çünkü en yaygın, en kolay görüntülenebilir belge türü PDF günümüzde. Bunu seçtikten sonra karne bölümüne tıklıyoruz ve karşımıza öğrencimizin karnesi geliyor. Bu ekranda istersek hemen şuradaki butonu tıklayarak indir, PDF indir butonunu tıklayarak bu karneyi bilgisayarımıza indirebiliriz. Ya da hemen yanında yer alan yazıcı simgesine tıklayarak bu karnemizin çıktısını alabiliriz. Daha sonra tekrar aldığımız herhangi bir başka belge var ise ana ekrana dönmek için ekran raporları bölümüne tıklayabiliriz. Ya da şu üstteki Ev işaretine tıkladığımız zaman raporlar ana sayfasına dönecektir ekran tekrardan. Buradan da tekrar takdir belgesini seçerek ya da öğrencimizin aldığı belgenin ismini tıklayarak yine aynı şekilde PDF indir seçeneğini unutmuyoruz. Takdir belgesi ya da herhangi bir belge ismini tıklayarak o belgeye de ulaşabiliyoruz. Evet, hepinize iyi tatiller diliyorum çocuklar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.